Burada e, vekilimizi görüyoruz. E, Kemal Zeybek, C H P Samsun Milletvekili.
Rize Adana altı yüz.
Siz neler söylemek istersiniz?
Rize Adana altı yüz. Lütfen aracıma ulaşalım.
Buraya geldiniz bugün vatandaşa destek vermek için. Sizden birkaç cümle alabilir miyim?
Değerli arkadaşlar, lütfen sosyal mesafe.
Tabii biz e, böyle bir günde bu şekilde bu halkın bu şekilde burada bulunmaması gerekir aslında. Aslında bunu buraya getiren, bu hale getiren bugünkü siyasetlerin ta kendisi. Biz Türkiye'de enerjiye karşı değiliz. Enerji tabii ki insan hayatının geleceği için çok önemli. Üretmek için gerekli. Ama biz temiz enerjiden yanayız. Yani bu tür enerjiler elde edilecekse de bu enerjinin dünyada eşi benzeri bulunmayan bir topraklar üzerindeyiz. Bu topraklar Çarşamba Ovası, ikinci bir toprak Çarşamba Ovası yaratılma şansı yoktur. Ama bu biyokütle enerjisinin yapılabilecek, bu enerji santralinin yapılabileceği yer milyonlarca yer olabilir. Yani ne hikmetli, bu neden buraya yapılmak istendi? Kimler izin verdi? Ben buradan şunu demek istiyorum. Ee, başta bu biyokütle enerjisi santralinin buraya izin verenler eller kirli, beyinleri kirli, insanları kirleten, böyle bir enerjiyi de ortaya koyan insanlar. Burada bu biyokütle enerjisinin buraya yapılmasına izin veren insanlar bu bölgeyi kirletmiştir. Temizlemeleri zordur. Eğer yeniden temiz bir hale getirmek istiyorlar, bu kitle, bu şeyin enerji e, biyokütle enerjisi fabrikasının buradan kaldırılması gerekiyor. Bak insanlara biz e, defalarca anlatıyoruz olumsuzlukları başlarına gelmeden, ama biz bu fabrika e, e, şeye girmeden, devreye girmeden anlatmaya çalıştık. Burada bir sürü eylemler yapıldı. Bu eylemlerin peşinde insanlar duyarsız kaldı. Ama ne zaman bu biyokütle enerjisinin düğmesine basıldı, bacası tutmaya başladı, ne, ne olduğunu gördüler. O zaman tepki işte. Bu tepki bunun nedeni. Bu aslında ileriki günlerde daha çok tepkiyle büyüyecek. Yani aslında siyasi iktidar, bu işe izin verenler bunu nasıl göğüsleyecekler bilemiyorum. Bu tepki giderek ileriki günlerde, aylarda, yıllarda daha çok büyük eylemlere neden olacaktır. Buradan uyarmak istiyoruz. Bunun önüne geçmenin tek nedeni bunun kaldırılmasıdır buradan. Bunun bir başka yere götürülmesi gerekir. Burada bir siyasi proje vardı. Bu siyasi projenin buradan kaldırılması gerekiyor. Halkımız buna mutlaka tepkisini ileriki yıllarda, ileriki günlerde daha büyük şekilde verecektir. Bunu göğüslemek istiyorlarsa burada kalmasını sağlasın. Göğüslemek istemiyorlarsa bunun buradan kaldırılması gerekiyor. Ben buradan yetkililere seslenmek istiyorum.
Peki, teşekkürler Sayın Vekilim.